Sizin için çok güzel Vine'lar hazırladım. İyi seyirler. Anne, param var mı? 2 dakika sonra. Altın. Ben. Uyurken. Keşke güvercin olsam, uçabilsem. Nerede bu devirde? 2 dakika sonra.
Lan kurtarsana beni. Lan lan tıkıldım kaldım burada. Lan kurtarsana beni. Amık lan.
5 dakikaya size en güzel yemeği hazırlayacağım. Hem de yemelik, çok güzel. Ama da tatlıymış. Herkes benim şeklime çizilmesini istiyor. <laughs> Oğlum hadi kalk, denize gidiyoruz. Tamam anne, denize. <laughs> Ben denizdeyken karı. Oo, şu kumsala doğru bir ilerleyeyim bari. <laughs> Oo, şu kumsalda seksi bir karı var. Bir yanaşayım bari. Kocası yok. <laughs> Abi vallahi ben yapmadım abi. Ben yapmadım abi. Abi. Anne, makarna var mı? Bir saniye sonra. Oğlum. Kuru fasulye var mı? Bir saniye oğlum. Ne var anne? Anne sana diyorum, ne var yemekte? Anne uyuyor musun ya? Of. 10 dakika sonra. Yemekte ne var anne?